Bir gün İbrahim bin Ethem Hazretleri var. Behli şehrinin padişahı. Bunu işittiniz, duydunuz. Bu zat-ı muhterem Allah sevgisinden dünya sevgisini terk ediyor ve kendisi bir üstada bağlanıyor. Ondaki ene, varlık, benlik, kibir, gururu yıkabilmek için onun amele olması lazım, işçi olması lazım. Üstadı diyor ki evladım sen dağdan odun getireceksin dergaha. Çarşıya pazara götürüp satacaksın. Sattığın parayla da fakirlere tasadduk edeceksin. Eğer fakirlere bakmazsanız fakirler sizi öldürür. Eğer fakirlere karnını doyurmazsanız elbette bankayı soyar. Siz fakirlere iş bulmazsanız onlar sizin işhanenizi tahrip eder. Zengin zekatını vermezse elbette onun malı çalınır. Bunların metodunu bilen o usta sen diyor git bakalım odun taşı. 18 sene odun taşıyor. Nefsi emmaresini yıkıyor ve Allah'ın dostlarından oluyor. Buna icazetini veriyorlar. Kemale eriyor. Ümmeti Muhammed'i irşad ediyorlar. İrşada başlıyor. Bir gün bir eve geliyor hane sahibi zengin. O zengin zenginlere ikram ederken bu garip bir derviş buna bakmıyorlar. Bal, börek, tavuk yerken bu adama bir çorba dahi ikram etmiyorlar. İnsan hesabına da katmamışlar. O mübarek diyor ki zilletle yaşamadansa izzetle yaşayayım, ot yiyeyim diyor. Terk ediyor. Geliyor orman içerisinde bu su kenarında suyun yanında yetişen yarpuzlardan başlıyor, yiyor, abdestini alıyor, namaz kılıyor. O ağa da çok cömert bir insanmış. Rüyasında Peygamber aleyhissalatü vesselam hazretlerini görüyor. Gözümün nuru İbrahim bin Ethem geldi senin hanene, ona yüz vermedin. Zenginlerle beraber oturdun, yedin, içtin ama ona bir kepçe dahi ekmek koymadın. Sana yönümü çeviriyorum diyor. Aman ya Resulullah deyince ne zaman onun gönlü olursa ben de sana gönlüm olur. Adamlarını çağırıyor, seferber ediyor. Mumlarla, çıralarla aramaya başlıyorlar. Baksa ki bir pınar başında namaz kılıyor.
Aman İbrahim Ethem falan gel. Ben karnımı doyurdum. Ha. Senin cömertliğine baktım. İzzetine ikramına baktım. Sevdim. Seni çok sevdim. Allah sana hayırlı ömür versin. Senin bu cömertliğin fakirleri kendine dost etmişsin. Çalıştırıyor. Zenginleri de kendine benzetmişsin diyor. Dua ettim ki biraz inşa kılarsın. Allah'ın Resulü davet etmesen sen buraya kadar gelmezsin. Ya Resulallah ne olur bir de fakirlere de baksın. Zenginlere ikramda bulunuyor ama o fakirlere ikramda bulunsun. Dedim. Şimdi ise buraya kadar geldin. Allah razı olsun. Hadi Resulullah'ımızı görürsün diyor. Bu mübarek zat Kufe şehrine geliyor. Mevzuyu şuraya getireceğim. Karşı çıkıyorlar, istikbal ediyorlar. Padişahlığı dervişliğe tercih eden Allah'ın dostlarından bir saat. İstikbal ediyorlar. Efendim diyorlar, şimdiki zamanımız gibi paramız bereketsiz, zamansız rahmet yağıyor, zamansız kar yağıyor, ailemiz itaatsiz, çocuklarımız itaatsiz, kızlarımız itaat etmiyor. Buğdaylarımıza varıyor, şu kadar buğday kalkar diye borçlanıyor, buğdaydan hasat alamıyor, yarı yarıya düşüyor. Ne olur ey Allah'ın dostu bize dua et diyor. O mübarek de dönüyor diyor ki sizler birer münafıksınız. Ondan bu sözü duyar duymaz tabii insan müteessir oluyor ve anlatıyor sebebini. Allah bir dersiniz, şirk koşarsınız, falan olmasaydı kurtarmazdı, falan olmasaydı şöyle borcum olmazdı, falan olmaz, şöyle olmazdı. Allah'ın kudretini bırakıp insanlarda kudret arıyorsunuz diyor. Hazreti Muhammed'in Mustafa Peygamberimiz dersiniz, onun sünnetlerini ihya edip gitmezsiniz. Onun ahlakıyla ahlaklanmazsınız. Kur'an-ı Kerim kitabımız dersiniz, ne okur ne de amel edersiniz. Ölümü görür, ibret almazsınız. Ahirette hesap vardır, kendi nefsinizi hesaba çekmezsiniz. Elbette çoluğumuz çocuğumuz itaatsiz olur, paranız bereketsiz olur. Daha başımıza mihnet ve sıkıntılar, musibetler gelir. Mülkün sahibine yalvarın, tövbe edin. İslam ahlakıyla ahlaklanmaya çalışın. Gelin hep beraber diyor, nasuhi tövbe edelim ki bir daha işlememek suretiyle diyor. Ve orada tövbe ediyorlar. Allah birdir. Evet, şerik naziri yoktur. Evvel Allah, ahir Allah, zahir Allah, batın Allah, Rezzak Allah, Semi Allah, Basir Allah. Allah'ın güzel 99 esmasını sayıyorlar.
Kur'an-ı Kerim'i okuyup amel edeceksiniz. Evet edeceğiz diyorlar. Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerinin sünnetlerini ihya edeceksiniz.